Dönence. Hadi bakalım. YouTube, Facebook, saat dört çeyrek.
You gotta admit, I'm surprised. I didn't think they'd recover so fast. We tried everything. The normal forms of interrogation weren't working.
Breaking a subject's will and erasing their mind is a difficult and painful process.
Öyle mi tatlım? Zihnime mi girdiniz?
That's a small price to pay.
The C I A's mind control program has had a great deal of success with implanted memories.
You want me to tell them about my time in Vietnam?
Lastly, you'll need a command phrase to trigger the implanted memories.
We have a job to do. We have a job to do. We have a job to do. We have a job. You had to reach the Soviet bunker. The Soviet.
It appears the subject's programming is beginning to take hold.
We've got a job to do. We'd known each other for years. Fought together, bled together, been through the hell of Vietnam together.
Evet. Zihnimize soktuklarını tekrar tekrar hatırlatıyor.
We've got a job to do.
Vietnam'ı yıllarca savaştık. Yapmamız gereken bir iş var.
And now the training's complete.
Zihnimizi tetikleyen.
You just need to give the subject a name.
Bir de isim ver- vereceğiz buna.
Bell.
Bell. Göreceksin sen Bell'i. Sevgili YouTube, biliyorsunuz final bölümünde insanlığı kurtardık, canımızdan olduk. Bir de o zaman it köpek olalım, kendimizi kurtarmanın yoluna bakalım. Parkı nasıl öldüreceğiz? Bilemem. Bilemem. Karşımıza ne çıkacak? Kötü sonu yaptığımızda belki de bize nefes aldırmayacaklar. Direkt öleceğiz. Bilemiyorum. Oyunda da bu şey sahnesine dönerken böyle bir sürekli aşırı yükleme var. Normalde tık diye açılan oyun bu sahnede şey yap. Safe House'a döndüğümüzde.
He's coming too.
Geldim geldim kendime.
Bell, no more fucking around. What did Perseus say?
Sana ne lan?
Where is he?
Nerede? Ne oluyor lan bana?
What you're going through now is nothing compared to what you'll experience if you don't start cooperating.
Eğer işbirliği yapmazsan yaşadıkların yaşayacaklarında kıyasla hiçbir şey. Bullshit.
Bullshit is what your whole life will amount to if you don't come clean. Tell us where Perseus is.
Tamam, güvenini kazanalım. Sen, siz bana ne yaptınız?
We gave you a second chance when you were shit out of luck.
İkinci bir şans verdiniz.
Now, we just want some assistance in return.
Bell, you were one of Perseus's agents. His associate Arash Kadivar turned on you at the airstrip in Turkey.
Evet.
Left you for dead.
Türkiye'de beni ölüme bıraktı. Mafya olan sabret oğluşum. Seninle sabaha kadar oynayacağım ben.
When the plane leaves Trabzon, it's stopping in Duga. This you know. Here's what you don't know. Perseus won't be there. None of these hired guns are going to leave Duga alive.
Perseus orada olmayacak. Ve oradaki adamlar da Duga'dan sağ çıkmayacaklar.
We'll dump their bodies in the forest. Then we will move their weapons to Volkov in Berlin.
Hepsini şey yapacağız. Leşlerini ormana atacağız. Sonra da Volkov'la irtibata geçeceğiz.
There, we fly to Solovetsky.
Oradan da Sovyetlere uçacağız.
But I have other plans for you.
Ama senin için başka planlarım var.
Perseus thinks too highly of I don't want the competition.
Perseus sana çok kıymet veriyor. Ben rekabeti istemiyorum.
We were there.
Oradaydık.
We found you after everything went down.
Her şey bittiğinde seni bulduk. Yalan söylüyorsun. Bunu zihnimize siz, siz soktunuz. İnanıyorum. İnanıyorum ve size yardım edeceğim. Senin için kız, tatlı kız.
The C I A reinvented you, Bell.
Hadi bakalım, seni yeniden yarattı C I A.
We needed to give you a new identity to replace the old.
Yeni bir kimlik.
Hudson thought we were making a mistake by conditioning you to be an ex K G B agent.
Eskisini silecek. Hudson hata yaptığımızı düşündü. Ex K G, eski K G B ajanı.
But what else is new?
Buna güvenmekle.
And we were able to utilize your language and cryptography skills as an added bonus.
Senin yeteneklerini kullandık. Dilini, şifre kırma yeteneklerini.
The bigger challenge was your memory.
Asıl olay zihnindeydi.
The C I A's M K Ultra program used Adler's missions in Vietnam as a template. We needed you to have that shared experience, that lifelong bond, to establish trust.
İşte güveni kurmak için hayat boyu, hayat boyu bir bağ şey varmış gibi.
Interrogation didn't work with you, but thanks to M K Ultra's research, we had a backup plan.
Kimliğimi değiştirmek nasıl yardımcı oldu?
If you believed you were someone else, we could lead you to a place where you'd give everything up.
Bakışa baksana Park'ın böyle. Siz gizli gizli orada bunları konuşuyordunuz değil mi? Ben içeri girememiştim.
Enough to get us where we are today, but we're not finished yet.
Hani size ne anlattım? Bu geldiğimiz yere kadar gelmemi sağlayacak kadar.
We have a job to do.
Ve yapmamız gereken bir iş var.
Bell, we've got come a job on, we've got a job to do. We've got a job to do. Got a job to do. The trigger phrase kept you in line, but it didn't get us everything we needed.
Bu cümle seni hizada tuttu ama bütün cevapları alamadık.
Your innermost secrets were always locked behind a door.
En önemli bilgiler hep zihninde kapalı, kilitli kapılar ardındaydı.
Bell, I realize you probably hate us right now, what we've done to you. I just need you to fully understand the stakes here. What you do right now is not about me, it's not about you, it's about millions of other fucking people.
Anlıyorum, anlıyorum. Olay ben değil, olay sen değil, olay milyonlarca insanın hayatı. Burada neyin tehlikede olduğunu anlaman lazım Bell.
It's about stopping someone who, in the end, has no true allegiance to anyone other than himself. So tell me, where is Perseus?
Perseus nerede?
Once we control the green light arsenal, we will detonate them all from the safety of Solovetsky.
Söyle. Green Light'ı silahlarını aldıktan sonra Solovetsky, Sovyetleri güvenliğe almış olacağız.
The safety. Solovetsky.
This is your chance to define who you really are, Bell.
Şimdi kim olduğunu tanımlama vaktin geldi Bell.
Where is Perseus?
From the safety of Solovetsky.
Duga'da.
Solovetsky.
O radar çanağının orada. Duga. Duga.
Duga.
Hı hı. Hı hı.
Sims, get Washington on the line. Everyone else gear up. We're leaving now.
Washington'a haber edin. Bu arada beni Duga'da öldürecekler ha.
You made the right choice, Bell. Come on. You're still one of us.
Doğru tercihi yaptın. Bence şu anda en kötü sona gidiyoruz. Duga'da tuzak kur.
Adler.
otuz saniye.
Right. Yeah.
Aha. Geliyor geliyor.
We'll leave with you now.
Bizimkiler geliyor. Affirmative. Aa, biz bütün yan görevleri ve her şeyi topladığımız için buralara girebiliyoruz bu arada.
We won't let the president down.
Ulan çok iyi ya.
Five years ago, NATO intelligence detected a powerful signal of unknown origin.
beş yıl önce NATO istihbaratı bilinmeyen bir kökenden sinyaller yakaladı.
New signal created radio disruptions worldwide.
Not to mention all kinds of conspiracy theories.
Dünya çapında radyo sinyallerini etkiliyordu. Tabii komplo teorilerinde yabana atmayalım.
NATO quickly tracked it to this facility in the Soviet Republic of Ukraine, Duga Radar Array.
Ukrayna'daki bir Sovyet, Sovyetlerin Ukrayna'sındaki bir yer.
It's an over-the-horizon radar system.
Duga.
Big improvement over their old missile defense tech.
Müthiş bir teknoloji onlar için.
It uses a lot of juice.
Tabii çok elektrik yiyor.
Could be used to broadcast any kind of long-range signal they want.
İstediği mesafeye sinyal gönderip yayın yapabiliyor.
Like detonation codes to every green light nuke in Europe.
Yani Avrupa'nın her tarafına.
Where exactly is this thing?
About sixty miles north of Kiev, between the cities of Pripyat and Chernobyl.
Kiev'in altmış mil kuzeyinde. Pripyat ve Çernobil'de ki burayı
It's nothing but thick forest for miles around.
A perfect hiding spot for Perseus.
Stalker'da görebilirsiniz oyunda, Stalker'da.
We'll have to drop you in a little further out.
Şeyde de vardı galiba.
No recon, no heavy support.
Call of Duty'de de gösteriyordu sanki.
Just a light infiltration squad.
A- ağır saldırı yok. Sadece sızma ekibi.
Bell came through for us in the nick of time.
Sıkıntı yok. Sen yeri göster.
I never doubted it.
Hiç şüpheye, hiç şüphe etmedim Bell'den. İyi yapmışsın şüphe etmemekle.
Adler, still seeing no activity from our side.
İsimler kırmızı mı oldu? Ben hiçbir şey görmedim.
All right.
Herkes.
Everyone converge on the gate.
Bir kapıda kapıda toplanın. Vay be. Ulan Stalker ne güzel oyundu ya.
You sure you're not forgetting something, Bell?
Bir şey unutmadığına emin misin? Ashes to ashes. Dust to dust.
There's nothing here. This can't be the right place.
Burada hiçbir şey yok. Burası doğru yer olamaz.
You ain't seeing anything on our side either.
Biz de kimseyi görmedik.
It's him! Fucking lied to us!
Bu lavuk bize yalan söyledi.
That true, Bell?
Öl Bu doğru mu Bell?
You pull us out to the middle of nowhere Russia so Perseus can detonate those nukes?
Rusya'da bilmediğimiz bir yere getirdin ki Perseus bu şeyleri çalıştırabilsin mi? Bana güvenmekle hata yaptınız. Aptal kibirli Amerikalılar. Durdurulmadığı sürece Amerika dünyaya zarar verir. Aman. Koçum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ananı bana ne vuruyorsun Keti.
Get inside, Adler. We'll cover you.
On your feet, comrade.
Comrade.
Ready for a little retribution?
Evet evet, intikam için hazırım. Bu beynim içindi. Beynim için. Sevdim ulan seni. Kim dost kim düşman lan? Anlamıyorum ki.
Should have stayed on our side.
For the motherland tabi lan. Rusya, Rusya anamız için.
Bell, you shouldn't have fucked with us.
Woods, görüşeceğiz seninle. Senle de görüşeceğiz. Hemen de beni suçla.
God damn it, Bell. You're gonna die here.
Onun... Mason, valla reis seni severiz ama. Bu da Rusya.
It's your funeral, Bell.
Konuşma, az laf, çok iş.
They got one! Fuck! I can't believe it! Keep fighting!
Ö İnansan iyi olur koçum.
I run while you can, Bell.
İnansan iyi olur. Mason'ı da sırtından vurdum lan. Nerede bu?
Over here, comrade. This is it. Your friend went through here. He is not far. Come out and play.
Arkadaşım buradan geçti, uzakta olamaz.
You are running out of time.
Mason'ı da sırtından vurdum ha.
And space.
Bence bu en kötü son falan olsa gerek. Nereden baktığınıza göre değişir. Eğer bir Sovyetseniz muhteşem bir son.
The cat becomes the mouse.
Nerede lan benim kalpağım? Keşke kalpağım olaydı. Şu anda bulamıyorum bu saatte.
Glad to see you still care. Mind giving me a light?
Dayanamayacağım.
I'd offer you a cigarette, but
Sana sigara sunardım ama artık içmiyorsun.
you don't smoke anymore.
Tüm kötü alışkanlıklarından kurtulduk.
We tried to help you with all your worst qualities.
Versem mi lan? Benim Akşenov dedem için. Evet, bu doğru.
I guess science still has its limits.
Kemalcan.
Please, just shut him up.
Looks like you made a new friend.
Yeni dostlar edinmişsin ha? Biliyordum.
That street dog should have been put down long ago.
You remember my face, don't you?
Yüzümü hatırlıyorsun değil mi?
Solovetsky, stand by for the detonation order.
Solovetsky. Patlama emri için hazır olun.
I think you deserve this moment, comrade.
Yoldaş, bunu, bu, bu anı sen hak ediyorsun. Yeni Sovyet çağı başlasın. Nükleeri patlatıyor. Batı bugün düşüyor. Nükleer, hayır. For Mother Russia. Yeni Sovyet çağı başlasın.
I wish we could return to Solovetsky to watch it all unfold, but that chapter is closed now.
Hani Sovyet, Sovyetlere dönüp izleyeydik ama artık orası kapandı.
We begin the next one together.
Artık yeni bir chapter'a başlayacağız.
You did well.
İyi iş çıkardın.
And to think, after all this time, they still believed I'm Perseus.
Ve bunca zamandan sonra hala benim Perseus olduğuma inanıyorlar.
As if Perseus could ever be an individual working alone.
Sanki Perseus yalnız çalışan tek bir kişiymiş gibi.
So American.
Tam Amerikalı. Düşünce tarzı.
Ah, we'll need a new home now.
Yeni bir eve ihtiyacımız olacak, yuvaya.
The Central Committee will be more surprised than the C I A.
Çünkü Merkez Komite, yani Komünist Merkez Komite C I A'den daha çok şaşıracak.
Even if we made the best choice for the future of our homeland. Mm, yet, for humanity, their eyes will be as clouded as ours once were.
Hadi bakalım.
Come, there is still much to be done.
Hadi daha yapılacak çok şey var.
My God.
Tanrım.
How many green light nukes did he detonate?
Kaç nük patladı?
All of them, Mister President.
Hepsi Bay Başkan, hepsi.
Does anyone know the bombs were ours?
Bombaların bizim olduğu biliniyor mu?
Materials related to Operation Greenlight were anonymously released an hour ago, presumably by Perseus.
Tüm bilgiler birkaç saat önce yayıldı. Perseus tarafından.
Calls are beginning to come in from across the globe.
Tüm kü- küresel çapta aramalar başladı.
That son of a bitch.
O şerefsiz.
You and Vice President Bush are to be moved to secure locations immediately.
Siz ve e, Bush, başkan yardımcısı Bush'u başka yere almalıyız.
I want any business related to this thing erased forever. Everything.
Her şey. Bununla ilgili her şey silinsin, yok olsun.
Can you make that happen?
Bunu yapabilir misin?
Of course, it's already begun.
Tabii ki efendim. Çoktan hallediyoruz. Wow.
Burada da Amerika'yı böyle hesap. Aa, çok güzel. Çok tatmin oldum.
We will watch Europe burn.
Avrupa'nın yanışını izleyeceğiz.
We will watch the empire of the United States collapse under its own weight.
Amer- Amerikan Birleşik Devletleri İmparatorluğu'nun yok oluşunu izleyeceğiz.
A world with two superpowers will become a world with one.
Çöküşünü. İki süper güç bire inecek.
The Soviet Union.
Sovyetler Birliği.
And if the leaders of this new world order squander the opportunity we have provided them,
Ve bu yeni dünyanın liderleri onlara sağladığımız şeyleri kullanamazlarsa avantajı, onları da değiştireceğiz.
then they too will be replaced.
Onları da değiştireceğiz.
Qasim Javadi, your former friends killed him.
Kasim Cevad'ı. Eski dostların onu öldürdü.
No matter. Qasim was always a weak link, and a chain cannot break.
Fark etmez. Zaten zayıf bir halkaydı. Ve bu zincir kırılmayacak. Perseus kırmızı oldu değil mi?
It is a shame you had to kill Anton Volkov.
Anton Volkov'u öldürmek zorunda kalman kötü oldu.
He was our most valuable G D R asset.
En değerli adamlarımızdan biriydi.
But perhaps with the fall of the West, it will not prove so great a blow.
Ama belki de Batı'nın bu düşüşüyle artık bizim için o kadar büyük bir sıkıntı olmaz.
You say that Eleazar Azoulay perished in Cuba.
Lazar'ın Küba'da öldüğünü söylemiştin.
We will not miss that one. His interference with our Middle East assets will be a distraction no more.
Artık onun varlığı bizim Orta Doğu, İsrail'iydi ya, Orta Doğu'daki işlerimize karışmayacak.
As for the rest, it was a pleasure eliminating them by your side.
Kalanlara gelince e, senin elinden ölmeleri ayrı bir lezzetli oldu. Keyifli oldu.
Even though we have prevailed, the C I A has significantly wounded our foundation inside the U S.
C I A, biz hani kazanmış olsak, yükselmiş olsak bile Robert Aldrich öldürüldü ve bütün ajan network'ümüz çöktü.
Robert Aldrich has been killed, and our network there has collapsed. It could take us years to regain the footing we have lost.
Oradaki kaybettiğimiz gücü toplamak yıllar alacak. Bu da yaptığımız görev. Aa, çok güzel lan. İngiltere İngiltere kalmadı.
The death of Major Vadim Rudnik is a terrible loss for post-nuclear Europe.
İki nük patladı orada. Major e, Teğmen Binbaşı Vadim Rudnik'in ölümü inanılmaz korkunç bir kayıp bizim için.
He was to help shepherd in the Soviet-aligned future. Hopefully, we can still move forward without his presence there. The C I A also managed to eliminate all three of Rudnik's key assets.
Umarım on, onun varlığı olmadan da ileri devam edebiliriz.
We have no one else to help fill the void.
Ve Rudnik'in adamlarını da fişini çekti C I A.
Inserting new agents into such influential positions will take years.
Yeni ajanları koymak uzun yıllar alacak.
But have no doubt, these are but temporary losses.
Ama hiç şüphem yok. Bunlar geçici kayıplar.
We are just getting started, my friend.
Biz daha yeni başlıyoruz dostum.
Euro'dan intikamımızı aldık. Tüm Avrupa'dan intikam aldık. For Mother Russia. Her şey Rusya için. Hanımlar beyler. Sevgili Facebook saat oldu dört buçuk. Sevgili YouTube bu da bonus bölüm olarak bütün detaylarıyla karşınızdaydı. Hakkını vereceğiz dedik. Sanırım verdik. Umuyorum keyif almışsınızdır bu seriden. Nice nice Call of Duty'lerde, nice nice serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili YouTube. Esen kalın. Flashbang out.